Son olarak ama şunu soracağım. Kısa ve orta vadede bir çözüm yok. İnsanların mutfağını, cebini rahatlatacak bir şey söyleyemedim. Çünkü gelmekte olan geliyor zaten. Türk Telekom'da ne oldu? Kısaca bir de kapatmadan onu anlatır mısın? Ya biz zaten orada deyim yerindeyse amiyane tabir izleyicilerimiz başlasın ama sağlam bir kazık yemiştik. Üstüne bir daha mı yedik? Ne oldu şimdi?
Türk Telekom biz özelleştirmeye kalktık. O zaman birçok insan bağırdı ve çağırdı. Ee, dedi, evet, yanlış yapıyorsunuz.
Uyardı yani yapmayın diye. Stratejik bir seçim.
Bunu parçalayın, parçalayarak satın. Bunun e, fiber kablo tarafını ayrı satın diye insanlar bağırdı ve çağırdı. Bak, Türkiye'nin internet altyapısının bu kadar kötü olmasının, konuklarımızla yayında ba- bağlandığımız zaman biliyorsun durmadan kesiliyor. Nedeni fiber kablo döşenmemiş olması. Kablonun ayrılması lazımdı Türk Telekom için. Yani Türk Telekom'u parçalayarak satmamız lazım. Neyse. Sonuçta Oje Telekom aldı bunu. Sonra da Suudiler buna ortak oldular. Ballı para çünkü. Bugüne kadar borcunu ödemedi. Bankalardan kredi aldı. Borcunu ödemedi. İflas etti ve gitti. iki nokta üç milyar dolar yatırdı. Türk Telekom'un varlıklarını sattırdı. beş nokta yedi milyar dolar parayı, karı alıp Suudi Arabistan ve Lübnan'a götürdüler. Bakın Suudiler, Suudi Telekom sayın seyirciler, Suudi Arabistan'ın telekom şirketi, parasızlar, fakirler ya Suudi Arabistan. Ondan beş nokta yedi milyar dolar Özlem paramızı alıp götürdüler. Bankalara da üstüne dört nokta yedi milyar dolar borç taktılar. Bak dört nokta yedi milyar dolar. Bir lütfen birisi çarpabilir mi? altmış milyar lira. on üç kurdan altmış milyar lira. altmış milyar Türk lirası. Borç taktı bize. beş nokta yedi milyar dolarımızı da, yani nereden baksan ee, yetmiş beş milyar liranın üzerinde paramızı da aldı, kar olarak götürdü. altmış milyar da borç bıraktı bize.
Nereden baksan yüz elli milyar T L içerideyiz yani. Biz üstelik de stratejik bir sektörün kendi ellerimizle bir yabancıya da vermiş oluyoruz anladığım kadarıyla.
Ha, bitmedi. Bitmedi. Evet ve Suudilere, Suudi Arabistan fakir ama yazık.
Vallahi
Yazık onlara, Suudiler fakir.
onun için değil mi? Evet, haklısın, çok fakirler.
Hı hı.
İşte
Ondan ama benim orada şüphelerim var. O paradan birileri komisyon almış olabilir.
yazmış.
Bu kadar büyük para, yüz elli milyar para, bunlar olurken orada olan insanlar var. Yönetiminde olanlar, buna izin verenler, bakan olanlar, başbakan olanlar var. Bunların hepsi bunu biliyorlar. O zaman herkes bağırdı. Aklı başında insanlar bağırdı. Hepimiz vatan hainiydik. Bağırdı. Bundan komisyon alındı mı alınmadı mı? Bence Türkiye'de bir komisyon kurulmalı iktidar değiştiğinde. Bu büyük işlerden birileri komisyon aldılar mı? Bak daha bitmedi ama. Olay burada bitmedi. Bunun üzerine e, Oje dedi ki ben iflas ettim. Paraları ödemiyorum. Bana bay bay. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştüler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştüler. Bankalar, kredi veren bankalar toplaştılar. O yüzde elli beş hisseyi aldılar. Fakat Telekom artık kâr etmiyor. O eski kâr dönemleri bitti. Mesela benim evimde telefon yok şu anda. Sabit telefon var mı bilmiyorum senin evinde. Benim evimde sabit telefon yok artık. Birçok insanın evinde yok. Evet. Onun üzerine şimdi de varlık fonu, Türkiye'nin en büyük borçlu şeysi. İçine giren bütün kurumlar zarar ediyorlar ve devletleştirdi. Şu anda Türk Telekom'un yüzde altmışı varlık fonunun oldu. yüzde yirmi beşi zaten hazinenin de, yüzde on beşi de halka açık. Böylece Türkiye kamulaştırmaya geçmiş oldu. Ha, şimdi burada dramatik bir şey var. Türk Telekom kaç yıldır doğru düzgün yatırım yapmıyor Özlem. Şimdi biz Türk Telekom'a o arada milyar dolarları götürürken Oje Telekom ve Suudiler yapılmayan yatırımı yapacağız içine. Adam karları götürdü, biz içine para koyacağız şimdi.
Yani bu şeydekiyle aynı tablo o zaman. Hani Isparta'da kar yağdığında bütün elektrik telleri çatladı, patladı. O zaman anladık ki özelleştirilmiş olan bu elektrik dağıtım şirketleri bir kuruş yatırım yapmamışlar bu kentlerin altyapısına. Ya da bir önceki kar krizinde İstanbul'da, Kuzey Anadolu Otoyolu'nda insanlar neye uğradıklarını şaşırdılar. Araçlar birbirine girdi, zincirleme trafik kazaları ve böyle bir ortamda bile geçiş ücreti aldılar ve hiçbir servis vermediler. Meğerse hiçbir yatırım yapılmamış ve hiçbir senaryoya hazırlıklı değillermiş. Aynı onun gibi yani. Şimdi e, o yapılmayan...
Bu daha fena Özlem. Şöyle fena. Biz orada şunu yapabiliriz. Mesela hani ben diyorum ya hep e, bu sözleşmeler iptal edilmeli. Nedir? Geçmediğimiz yollar, geçmediğimiz köprüler. Diyorlar ki dağıtımlar da özelleşimi. Dağıtımları hiç özelleştirmem Özlem. Neden özelleştirmem? Benim o kadar param yok. Sıraya koyarım. Önceliğim geçmediğim yollar ve köprüler. Onları, pardon kamulaştırmam, özür dilerim. Onları kamulaştırırım. Ama dağıtımlara şöyle derim. Dağıtım sözleşmelerinde madde var. Madde var dağıtım sözleşmesinde. Diyor ki bu altyapı yatırımlarını yapacaksın. Ben dönerim onlara derim ki sen bu altyapı yatırımlarını yapmadan bu karları nasıl cukkalıyorsun sen? Tıpkı Türk Telekom'un yaptığı gibi Türk Telekom da yatırım yapmadan kar dağıttı. Yatırım yapınca para harcıyorsun çünkü. Para harcamamak için, kar alabilmek için yatırım yapmadı. Bu, ama ben onlara dönüp bunlar bir yere gidemezler Oje Telekom gibi.
O elin Arabı çekti gitti. Bu gidemez bir yere. Ben derim ki sen o yatırımı yapmazsan ben alırım senin. Hem paranı alırım hem de dağıtımı senden alırım derim. Bak o zaman o şirketler nasıl yapıyor? O şirketler neye güveniyor Özlem biliyor musun? Ortada devlet yok Özlem. Devlet. Sözleşme kapı gibi. Sözleşmede çok net diyor. Şu, elektrik dağıtımda kayıp kaçak oranı düşürülecek, şu hedeflere varılacak, bunu hepsini yazıyor. Uygulayacaksın sözleşmeyi. Uygulamıyorsa diyeceksin ki pardon sana ceza kesiyorum. Sana ceza kesiyorum. Sonunda da senden bunu alıyorum dersin. Çatır çatır yaparlar Özlem. Çatır çatır yaparlar. Neye uğradığını şaşırırsın.
Aynısı Türk Telekom için geçerli mi aynısı?
Ama
Değil.
hayır değil çünkü Arap çekti gitti. Biz o parayı şey soğuk su, bir bardak soğuk su iç üstüne. Şimdi Telekom'un içine dünya kadar para yatırılması lazım. Bankalar bu parayı yatırmak istemedikleri için bir yanda onlar da haklılar. Adama kredi verdiler. Adama kredi veriyorlar, alamıyorlar. Üstüne şirket onların oldu, bir de içine yatırım yapacaklar. Deli olmaları lazım, yapmazlar.